Merhaba. Her yıl tüm dünyada yedi on dört Şubat tarihleri arası Doğumsal Kalp Hastalıkları Farkındalık Haftası olarak kutlanmaktadır. Doğumsal kalp hastalıkları anne karnında kalp veya kan damarlarının normal gelişmemesi sonucu ortaya çıkmaktadır. Normal bir kalbin sağlam kapakçıkları, odacıkları ve kan akışı vardır. Doğumsal kalp hastalıkları düşük oksijenli kanın akciğerlerde ve kalpten tüm vücuda yayılmasına neden olmaktadır. Doğumsal kalp hastalıkları bilinenin aksine tüm canlı doğumlarda yüzde bir gibi yüksek oranda görülmektedir. Kritik doğumsal kalp hastalıkları yaşamın ilk yılında girişim veya ameliyat gerektiren daha ciddi durumlardır. Doğumsal kalp hastalıklarının yaklaşık üçte birini oluşturmaktadır. Ülkemizde yılda bir milyon üç yüz bin bebeğin doğduğu düşünülürse yılda yaklaşık beş bin bebeğin yaşama tutunmak için yaşamın ilk yılında müdahale gerektirdiği anlaşılabilir. Doğumsal kalp hastalıklarının erken dönemde tanı alması ve tedavi şansı bulması hayat kurtarıcıdır. Bilimsel veriler yeni doğan döneminde doğumdan sonra taburculuk öncesinde nabız oksimetri ile doğumsal kalp hastalığı taraması yapılmasını desteklemektedir. Gelişmiş ülkelerin hemen tamamında nabız oksimetre taraması yapılmaktadır. Ülkemizde birçok merkezde tarama yapılmakta, uygulamanın ulusal düzeyde olması için de çalışmalar başlatılmaktadır. Hastanemizde de iki bin on dört yılından beri doğumdan sonra taburculuk öncesinde nabız oksimetre taraması yapmaktayız. Ülkemizdeki tüm bebeklerin doğumsal kalp hastalıklarının erken dönemde tanı alması ve tedavi şansı olması dileğiyle. Doğumsal Kalp Hastalıkları Farkındalık Haftası kutlu olsun. Teşekkür ederim.